Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Annem nasılsın, iyi misin?
Nasılsın Sayın Valim?
Sizi gördüğüm daha iyi oldu. Allah razı olsun.
Kayseri sizinle gurur duyuyor.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Sohbet ediyorlar, derdini anlatıyorlar.
Gel bakalım.
Al topunu.
Çok güzel.
Gerçek futbol oyuncuların oynadığı top. Melik Emir Gazi, Danişmentlerin kurucusu, burayı Türk yurdu, Müslüman yurdu yapan komutan. Haçlılara karşı, Haçlılar Kudüs'ü almak için buraya geliyorlar ya. Elinde kılıçla onlara karşı cephe cephe savaşıyor. Buranın, Kayseri'nin Müslüman yurdu olmasının en büyük mimarı.
Allah'ım sizi korusun, başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun. Sağ olun.
Rabbim bahtını açık etsin valim.
Allah razı olsun. Burayı bir an önce ihya edip inşallah hak ettiği gibi ecdadımıza layık bir şekilde ziyarete açacağız.